Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir içerikle geliyoruz.
Bugün çok değişik bir video çekeceğiz.
Evet.
Geçen videomuzda hatırlarsınız ki Ege ile Mustafa beni bayağı bir trolledi. Yok futbolcu ismini okuyamıyorsun, yok söyleyemiyorsun. Şimdi biz de erkeklerin hiçbir şekilde anlamadığı ve bilmediği bir yerden vuracağız onlara.
Evet.
Ege adaya makyaj yapacak, Mustafa bana makyaj yapacak. Ama bitene kadar biz hiçbir şekilde görmeyeceğiz.
Evet.
Sence nasıl olacağız?
Paylanço gibi diye düşünüyorum.
Bence de öyle olacağız. Bir de silerken evde pamuğumuz da yok.
Ayva yandık biz.
Yandık.
Evet. Hazırsak makyözleri çağırabiliriz.
Makyözlerimizi çağırıyoruz.
İlk olarak Ege Makyöz'den çağır.
Çağır.
Ege Makyöz!
Mustafa Makyöz. Bekleniyorsunuz.
Evet.
Merhabalar. Ege, senin iyi kötü bilgin var.
Yo.
Biliyorum var.
Evet, çünkü biz eskiden çok çekiyorduk.
Çekiyordunuz ama Mustafa'nın var ya makyaj <laughs> malzemeleriyle sen mi ada yapsaydın acaba, ben çok korktum.
Ben çok tecrübeliyim. Çok makyaj yaptım ben bayanla.
Kime yaptın? Bayanlara yaptın.
Kuaförde çalışmıştım bir 3-5 gün kadar da o ara yapmıştım aşkım.
Sakin ol. Halledeceğiz.
Elim ayağım <laughs>
Sakin ol, halledeceğiz diyor. <laughs>
Neyi hallediyorsun sen ya?
Şimdi Ada, biz hiçbir şeye karışmıyoruz.
Yani
Gel gel yaslan arka.
Ne var mı?
Aramızda.
bir şey değil.
Şimdi biz size hiçbir şekilde...
Koltuğu çeksin mi? Koltuğu annesi çeksin. Çekin birazcık.
Dur.
Ay.
Dur, alttan.
<laughs>
Önden önden.
Heh.
Önden. Heh, oldu mu?
Tamam. Şimdi Ada, biz hiçbir şeye karışmıyoruz.
Evet.
Gözümüzü kapatıyoruz. Ağzımızı kilitliyoruz. Siz de. Siz konuşabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bu buraya mıydı, şu şuraya mıydı diye. Biz hiçbir şekilde mimik renk vermiyoruz. Başlayalım.
Ve cevap.
Evet, hadi 3'ten geri.
3, 2, 1, başla.
3, 2, 1. Başla.
Karışmayın ama ne yaparsak, tamam mı? Şimdi.
Bu ne?
Sarma. Ay söyle.
Nasıl açılıyor bu ya? <laughs> Şurada bir pimi olması lazım bunun. Açamadım ki ben daha hala. Heh, tamam.
He. Bu herhalde var.
Şunu da. Ben profesyonelim oğlum bu işlerde. <laughs> Çek elini.
Ha, tabii tabii. Ada bana bak.
Gülme. Şimdi. Ben birkaç tane videoda izlemiştim. Ruj nerede? Bunlar
Ama bir şey geçeceğim. Makyaj malzemelerimi yıpratmadan yapın bak.
Tamam tamam.
Bunlar çok pahalı.
Tamam. Birkaç tane şeyde görmüştüm ben.
Evet.
Gülme.
Getir.
Gülme dur.
Kapat.
O benim ha, yavaş ol.
Bekle.
Tamam.
Ben bir tane videoda görmüştüm Ege. Ruju sürüyorlar böyle. Tamam mı? Ondan sonra ruju böyle yayıyorlar. Bak. Dur, kızartacak böyle.
Bu ne?
Çok profesyonel yaparım ben şimdi. Bak bak.
Oo, eyeliner.
Ay.
Eğlenir mi?
He.
Ne kim? Sen benden eğlenir misin oğlum? <laughs>
Ağam eğlenir benimle. Ne eğlenmez oğlum?
Dur gülme. Gözlerini kapat sen.
Saçıma getir.
Of çok güzel ha.
Profesyonel yapın bari.
Oo anne.
Saçıma değdirme.
Çok güzel yaptı.
Ama ne sürdüğünüzün ismini de söyleyin.
Ha ne sürdüm? GR yazıyor bunda aşkım.
Bu eyeliner.
Ne bu?
Eyeliner.
Golden Rose bu.
Adı.
Bu kapatıcı.
Bu kontür.
Aa yok.
Aha bunu biliyorum, kontür. Bu kontür.
Bu göz kalemi, göz kalemi.
Kontür nereye sürülüyordu ya?
Gel. Buraya sürülüyordu bu göz kalemi.
<laughs> Doğru söylüyor.
Doğru mu?
Gel.
Aa benim aklıma bir şey geldi, dur. Max Factor değil mi bu?
Anne hani sen kontür kullanmıyordun?
Bakayım. Ha tamam.
Ha?
Gel.
Hani sen kontür kullanmıyordun?
Gel. Dur ya 2 dakika. Gözlerini aç.
Bak sakın göz.
Ağzını açıyorsun. Aa. Heh. Aç ağzını. Aç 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 aç.
Far, far.
Dur.
Ama ben maskaramı kimseye sürdüremem.
Far.
Artık bizim maskaramızsın şu an. Gel.
Evet anneciğim, duyuyorum.
Far.
Dur yavaş.
İyi de far sürdü mü?
Tamam. Çok güzel oldu ha. Ha, ben bu işte profesyonelim ya.
Abi ona birazcık dikkatli ol.
Glue'du. Yapıştırıcı. Ne yapıştıracağız acaba bundan? Bana bak.
Ama bir şey sürmedin ki.
Dur. Doğru söylüyorsun.
Abi bu kadar sürmüş.
Heh buradaymış tamam. Ben de bunu arıyorum 2 saattir ya.
O mu?
Bu. Başka bir şey mi yoksa? Böyle yuvarlak bir şey olması lazımdı ya. Dur. Ya bu ya. Beni kandırma şimdi.
Ne o? Ne sürüyoruz biz yüzümüzü kapatmak için?
Sephora. Sephora bu.
Kapatıcı.
Kapatıcı değil mi bu?
Hayır.
Ha, Sensual şu.
Hayır.
Kapatıcı bu değil mi?
Heh.
Heh.
Değil mi?
<laughs> Allah çok şükür.
Aha.
Ha?
Bu da kapatıcı.
O göz şey o.
Bu da kapatıcı.
Bu ne biçim kapatıcı be? Kimi kapatıyor bu? Aha.
Ay.
Buraya mı sürüyoruz onu, oraya mı sürüyoruz?
Gel.
O var ya günahları bile kapatıyor. Ben o kadar söyleyeyim.
Ada, Ada. Gel.
<laughs> Her yerime sürüyormuşum.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Tamam şaka yaptım. Sen de hiç anlamıyorsun şakadan ya.
Ay.
Ege biraz yavaş yap. Sen çok hızlı gidiyorsun.
Bakayım gel. Bana bak.
Yavaş yapıyorum anne.
Yavaş ol.
Gel.
Hayır, bunları yayacağım ben. Siz bilmiyorsunuz. Bu işin makyözleri burada.
Elini kirletme. Yavaş ol.
Hı, tamam. Bakayım. Of çok güzel oldu ha.
Ada da bize bakıp bakıp duruyor. Ne bakıyorsun bana ya?
Bu neymiş? Bu ne?
Sen
No.
Şimdi bu sürdüğün ne Mustafa?
Ada nasıl bir duygu? He? Bizim makyaj yapmamız size.
Aa anne, burada ayna var.
Aynayı gösterme gösterme, görmesinler dur.
Aa doğru.
Dur.
Burada note yazıyor.
Bir tane Japon şeyde görmüştüm. Japon bir tane kadın şey yapıyordu. Kendine makyaj yapıyordu. Böyle bir şey yapıyordu. Demek ki işe yarıyor ki yapıyordu.
<laughs> Ödüm patladı.
Böyle yapıyordu.
Bu
<laughs>
O Japonlar baba, senin gibi
note süreceğim şimdi adaya.
Bak bu da Japon.
değil.
Yapıştırıcı diyor. Glue. Bu da Japon. Bunu nereye yapıştıralım?
Yapıştırıcı değil o.
Yapıştırıcı mı?
Ada gel. Gel bana bak.
Allah Allah. Ha, kirpik yapıştırıcısı bu.
Hayır ya.
Ne? The Brown Glue diyor aşkım. Yapıştırıcı bu.
Ada buna bak.
Ha, kaş maş bir şeyler dedi ama anlamadım. Dur. Heh, buldum.
Bu bitti mi bu? Sürdün mü?
Bitti onun işi.
Kapat o zaman ağzını.
Kapatalım kapağını. Hiç temiz kullanmamışsınız bunu.
Adı üstünde kapatıcı. Kapat baba.
Eyeliner'ı babana da ver.
Adamımsın sen dostum.
Eyeliner'ı babana ver bakayım nasıl çekecek.
Eyeliner bu.
Bu eyeliner mı?
<laughs>
He. Bakın şimdi eyeliner'ı nasıl çekiyorum.
Aa bu ne?
Dur. Bak. Bunu bir şey söyleyeceğim. Bunu da bir videoda görmüştüm. Kadının bir tanesi böyle şıt diye tek seferde yapıyordu böyle.
O kahverengi.
İmza atar gibi.
Umarım gözüm tek seferde şıt diye çıkmaz.
Kahverengi.
Dur bak şimdi. Bak şimdi nasıl yapacağım, izleyin bakın.
Bu arada o siyah değil abi. Kahverengi o.
Oo baba.
Dur.
Sen nesin? Tsunami çizdin.
Dur. Bir dakika. Bak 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 bu.
Bu kahverengi.
Şey yapmayın.
Tamam sus. Oo baba nesin sen be?
Nike gibi oldu.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Bakayım, bak bakayım.
Oy. Baba ne yaptın be?
Birazcık daha şey yapmam lazım. Dur.
Sen nesin? Arkadaşlar bu Next Tak. Şimdi adaya bundan süreceğim. Bu herhalde ruj.
Ruj mu? Tamam.
Evet ruj. Hadi gel.
Sür.
Mustafa ne yapıyorsun?
Dur.
Anne.
Tamam böyle oldu.
Rujunu.
Aa!
Ruj dedim.
Bakayım. Dur.
Ruj değil mi o?
Ruj dedim.
Bana ne?
Ya bir şey yapacaktım biraz önce, unutturdunuz bana.
Bu ruj.
Heh, şurada. Gözlerini kapat böyle.
Bu kahverengi rimel.
Kapat gözlerini.
Neden? Ne süreceksin?
He bu kaşa sürülüyor.
Bu şey.
Hayır.
Abi kış.
Kirpiği.
Göz kapağı kapatıcı.
Neyse kalsın.
Kalacak artık yapacak.
Boş ver kalsın.
Tamam gel. Bu o zaman kirpiğe.
Bakayım.
Evet, dikkatli sür.
Gel. Getir diğerini de. Iy, yapma.
Hı, güzel oluyor, güzel.
Oh çok güzel oluyor bence.
Ay düştü elimden.
Anne size bir şey diyeyim mi?
Şş, aynaya bakma, arkaya bakıyorsun sen var ya, çok uyanıksın.
Çok güzelsiniz. Ben de bundan adaya süreceğim.
Şu neymiş ya? Bunun rengi çok hoşuma gitti. Ha bu da şey.
O
Rimel miydi bu? Bu ne?
abimin az önce sürdüğü şey ya.
Adı bu ne? Rimel mi?
Rimel.
Rimel. Tamam, bu rimel sürdük. Bu burada.
Siz hani konuşmuyordunuz?
Hı? Şu neydi? Dur.
Ne yapayım, zor biliyorsunuz. Ben de kıyamadım.
Ha bu dip gloss. Değil mi?
Gel gel.
Hı hı.
Golden Rose. Ha lip gloss. Dip gloss ne ya? <laughs> Neymiş aşkım bu? Ha, ben sana şey yapayım dur. Lip gloss'la onu düzelteyim dur. Gel.
Ya baba hayır. Rujun rengi kötü oluyor.
<laughs>
Sonra annem diyor, sonra annem benim üstüme suç atıyor.
Gel. Gel gel geç. Sus bakayım.
Ruj. Heh, bu ruj.
Evet.
<laughs> Ege'nin bulduğu rujun rengine bak. <laughs>
Bak.
Bence çok güzel. Gel.
Bu lip, Ada bu lip gloss'u sen mi bitirdin?
Süreyim.
Hayır. Tamam. Tamam. Ağzımı yırttım.
Gel. Sana çok güzel bir ruj süreceğim şimdi. Gel.
Bunu şeyle fırçayla yayıyor muyuz?
Şöyle yap.
Neyle yayarsan ya.
Tamam. Yaymamız lazım. Nerede bunun şeyi kapağı?
Ay!
Bakayım. Of, çok güzel oldu.
Dur bakayım. Çok güzel dudakların var Ada.
Ya çık ya.
Aa, göz kalemi.
He?
Hayır, o bitik, onu yapma gözüne.
Siz neden gözünüze kalem kullanıyorsunuz?
Gözlerimiz güzel gözüksün diye.
Değişik.
Aa, tekme attı.
Galiba o da makyaj istiyor ama çok pişman <laughs> olacak, haberi yok.
Sus kız. Sen dur bakayım. Bir dakika. Sen
Bu
Yazık ya.
ne sürdün buralarına hayatım ya?
neymiş?
Aa, benim elimden gelmiş.
Bu ne?
O da şu.
<laughs>
Aa, lip gloss.
Hı.
Şimdi bu da tamam.
Gel. Bunu da sürelim.
Ay.
Lip gloss. Burada ne var başka?
Kontür var bak, bunu yapabilirsin.
Kontür.
Gel. Gel. Gel buraya.
Kaç kontür bu?
Yüz kontür.
100 kontür. <laughs> Kontür nereye sürülüyordu ya?
Ben de kontür istiyorum.
Kontür.
Abin sana da yapar.
Kontür.
Kontür ne?
Bu.
Kontür. Kontür.
Kontrol. Kontrol.
Kontür nereye sürülüyordu?
Alna.
Başka?
Çeneye mi?
Yana.
Biliyor bu arada.
Yanak mı bu? <laughs>
<laughs>
Bak buruna bak. <laughs>
Bu ne?
Gel.
Baba kullandıktan sonra abime ver.
Ben de biliyordum zaten de sizi test ettim.
Tabii. Neymiş?
Bu yüzünü küçültür insanın.
Ada.
Hı.
Gel bundan da sürelim sana.
O da mı?
Bir şey olmaz. Kaşını indireceğim.
Dur. Al senin olsun bu. Al.
Tamam.
Bak o 2500 lira onun fiyatı.
Bu da senin. Ne?
Bu.
Dikkatli kullan.
Satayım lan ben bunu.
Allah kahretmesin.
Oh. <laughs>
Al, abim alacaktı.
Tamam dur yavaş.
Şimdi bunu neyle dağıtmamız lazım? Neyle dağıtmamız lazım?
Bu nereye sürülüyor?
Atma.
Elle mi dağıtalım?
Ben burnuma süreceğim.
At atma.
Bunu da dağıtabilir miyim?
Dikkatli kullan.
Aa, çok güzelmiş bak, bu fırça çok hoşuma gitti.
Bu 1500 lira.
Şu an bunun üzerinde boya gibi bir şey var mı?
I-ı.
Yok değil mi? Hadi bakalım.
Anne nasıl oldu?
O kadar
<laughs>
Tamam tamam.
koyu sür. Benimkini de mi öyle sürdün?
Evet.
Evet.
Hayır hayır. Onların dediğin... Sen onların dediğine bakma. Bakma.
Gel. Ama ben alnı yaymayacağım.
Hayır yayacaksın.
Niye?
Yayacaksın.
Öyle olmaz ki.
Zorunlu.
Aa anne, babam alnına M yapmış.
<laughs> Yok be, onlar öyle görünüyor.
Ciddi misin?
Ha, aynen aynen. Bununla yayıyoruz değil mi? Gel.
Bu çok zor bir iş ya. Nasıl uğraşıyorsunuz bununla?
<laughs> Makyajı da siz çıkartacaksınız.
Bakayım.
Yo.
Aa, güzel oluyor ha.
Dümen yaptım.
<laughs>
Abi saçıma değdi.
Kendimi erkek berberinde sakal tıraşı yapar gibi hissettim. Dur abi dur. Dur abi. <laughs>
Abi.
Oo, çok güzel oldu.
Ada çok tatlısın. Çok güzelsin.
Of çok güzel oldu. Anne bu kirlendi.
Bakayım.
Olsun, koy buraya.
Kirliydi zaten.
Ada alnın var ya yakıyor. Bu ne?
Şimdi ne kaldı?
Aha! İkinci ruj.
Hayır, o ruj değil. Oje, bırak onu.
He. Bu ne? Koyu leke karşıtı fluid yüz güneş kremi.
Onu önceden sürmeniz gerekiyordu.
He.
Ters başladınız.
Nereden bilelim biz yani?
1 puan eksi.
Şimdi sana ruj sürmeye gerek yok. Lip gloss'um var.
Baba sür sür. Bak.
Yok yok.
Bu rengi sür.
Sürülmez. Onun üzerine sürülmez ki.
Sürülür sürülür.
Niye bir şey demiyorsun ya?
Sürülür. Al sür al.
Sürülmez sürülmez. Kötü durur.
Sürülür.
Hayır hayır sürülmüyor.
Ya baba bana güven, sürülür.
Sen nereden biliyorsun bakayım böyle şeyleri? He?
Ya sürülür. Ben...
Okulda kız arkadaşlarından mı görüyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya ne alaka baba, ben adaya sürdüm o yüzden.
Dur bunlara bak, simetri olacak.
Evet abim biliyor vallahi billahi de.
Şunlar isimlere falan hep böyle düzgün dursun.
Başka?
Başka bu neymiş?
Aba bak bu renk çok güzel anneme.
Şununla da kaşımı tara bari. Boya bir de.
He, kaş taraması. Ben aklıma gelmişti bu da.
Aa. Bana da versene baba.
Dur bir ben bitireyim.
Durun bir.
Kaşını mı tarıyorum?
Hı hı.
Neymiş?
Ha, önce bir boyayayım dur.
Kaşlarına gül düzün.
O göz altı kalem.
Düzgün tar yap.
Dur bir dakika sakin ol.
Tar yap.
Hadi yap.
<laughs>
Annem Türkçeyi alt üst etti.
Başka var mı yapacağınız bir şey?
Başka.
Benim başka yapacağım bir şey yok.
Aynada bakalım o zaman artık kendimize.
Hadi.
Şimdi ayna getireyim.
Şurada küçük el aynası var.
Şu aynan.
Ada gözünü kapat.
Ay.
Açmıyoruz gözleri, tamam mı?
Çok mu?
Getiriyorum aynayı.
Hadi getir.
Hadi getir.
Bekle, ben saymadan açma.
Hazır mısın?
Bekle bekle bekle.
Bekle, açma açma.
Bekle dur.
Açma.
Bekle. Hazır mısın?
Hı-hı.
1, 2, 3.
2, 3.
Aç. Ta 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 ta.
Ya!
Nasıl olmuş?
Bence çok güzel.
Dal abine dal. <laughs>
Ben çok beğendim makyajını.
Ya abi falan de.
Bir şeyler söyle abi.
Benden bence makyaj olur.
<laughs> Ya ne yapmış sana da?
Bu ne ya?
Bir de annene gösterelim gel.
Kapattım gözümü.
Kapat gözünü bakayım. 1, 2, 3.
Nasıl olmuş?
Tadam.
<laughs>
Nasıl olmuş? <laughs> Güzel olmamış mı?
Anne eyeliner'ın tsunami gibi.
He?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya onu biraz güzel yapalım.
Getir bir kaşlarıma bakacağım.
Kaşın çok güzel değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? İyi kötü becermiş ha.
Tabii canım, ben bu işi biliyorum.
Ama ada çok çirkin oldu.
Ege nasıl yaptın ya? Kardeşin de sana yaparsa görürsün gününü.
Yapsın.
Ha ya. Aha. Aha. Bak şimdi daha güzel oldu. Üstüne sürme. Üstüne sürme.
Bir şey söyleyeceğim. Lip gloss'un falan iyi olmuş ha.
Tabii canım.
Bu eyeliner ne?
Ya onu
Ne biçim eyeliner çekiyorsun?
ters tarafta oğlum.
O tsunami anne, tsunami. <laughs>
Ters tarafta yaptım.
Ay.
Dalga, deniz dalgası o. Yeni model.
Siz mi temizleyeceksiniz?
Yo, kendiniz yapacaksınız.
Bu videonun da sonuna... <laughs>
<laughs> Sonuna getiririm ben seni.
Abone olup like atmayı.
Eyeliner nasıl çekeceğini göstereyim mi?
Ben de gösterme.
Göstereyim mi? Ben o kadar şey izin verdim. Bir kere.
Aşkım çıkmaz ya.
Niye benim suratım nasıl çıkacak?
Ya kadınların vücudunda çıkıyor.
Otur, otur. Göster, göster, göster.
Hayır, bırak, bırak, bırak,
Bak insanlar öyle söylüyor.
Gösterme,
Gel.
bırak.
gösterme.
Otur.
Dur lütfen. Niye ben ya?
Eyeliner nasıl sürülür öğreniyoruz.
Ege'nin üzerinde yap.
Mustafa sus.
<laughs> Anne neden gözden başlıyor?
Gözüme soktu resmen.
Mustafa dur.
Öyle yapılıyor çünkü.
Susun bir.
Sen neden biliyorsun be?
Mustafa. Bir daha konuşursan.
<laughs> Gülmek de mi yasak be?
Sus bir sus. Sus bir. Aç gözünü. Kal öyle. Kapat.
Aç
Kapat.
Kapanmıyor.
gözünü söyle tekrar.
Hayatım sen bana makyaj yaparken ben sana böyle mi yaptım?
Niye bağırıyorsun?
Lütfen ya bir kımıldama konuşma bir.
Konserten mi dağılıyor?
Allah Allah.
O kadar güzel oldu.
Çok güzel.
Bak.
<laughs>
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 Ver aynayı ver.
Ay Mustafa da çok çirkin göz yapısı var ya.
Hazır mısın? 3, 2.
Dur bakayım bir dakika. Bir dakika.
2.
Önce onlar görsün bir bakayım nasıl olmuş.
Kapat kapat. Kapat sen. Aç şimdi. Kuyruklarını şaha kadar <laughs> kaldırdım.
Göremiyorum ki. Evet, eyeliner'ımın linkini aşağı bıraktım arkadaşlar. Çok güzel. Bu aşkım bu ne?
Hadi otur.
Bu ne?
Kımıldadın kımıldadın.
<laughs> Şuna bak ya.
Anne. Anne şimdi ben abla çekeceğim.
Otur Ege. Evet.
Hayır ya.
Hak ettiler bunu.
Ya lütfen şu gözümün önünden çıksın.
Hak etti.
Bu ne ya? <laughs>
Ege kımıldama
Kapat gözünü.
Anne!
ama. Hayır oyun bozancılık yapıyorsunuz siz şu an.
Şeytan.
Böyle kapat.
Chucky gibi.
Dur
Tamam.
Kapat hiç kımıldama.
öyle.
Bak Ege odaklandı.
Ada gözümün içine girdi.
Aç. Aç gözünü. Aç. Tamam.
Yeter aşkım.
Yok yok eyeliner'ın altına geçiliyor bu, sen beceremedin.
Biliyorum bu gri bir şey bu. Ya sen var ya çok fenasın ha. Biliyorum.
Bak oynuyorsun olmuyor abi, gözünü kapat.
Oynama Ege.
Tamam yeter ya. Yeter, sürmeyin artık ya. Bıktım ya. Yeter be.
Neyse benim makyajım çok da kötü değil. Eyeliner'ım var.
Aç.
<laughs>
Ay.
Ada ne yaptın Ada? Ay.
Ada çok kötüyse var ya.
Çok güzel oldu.
Ojeyi var ya yüzüne allık yerine sürerim. Ya yanağıma niye sürüyorsun?
Elinden kaydı.
Tamam aynaya göstereceğiz.
<laughs>
Birkaç tane de soru soracağım size şimdi. Tamam bana bir bakın.
Hadi.
Yaramaz
Hadi.
Ben de soracağım abime.
çocuk gibisiniz. Dur önce ben Ada.
Hayır. Ama kime soruyorsun sen?
O ne ya? Üfleme oralar.
İkinize birden.
Bu ne? Tek isim.
Allık.
Bildi.
Ben de yapacağım.
Tek. Şimdi sıra sende. Sen sor.
Abim her şeyi biliyor, ne yapsak?
Heh, onu sor, onu sor.
Bu ne?
Araya sorun.
O far.
Hayır.
Hayır.
Allık, o da allık.
Hayır.
Kapatıcı.
Hayır.
Hayır.
Dur buldum. Kontür.
Heh.
Nereden bildim ama değil mi?
Sen nereden biliyorsun baba?
Tamam.
Ben bilirim.
Çok zor bir şey soracağım. Bu ne?
Kapatıcı.
Hayır. BB krem.
Kapatıcı, abart. Sallama kendini ya.
<laughs>
Şimdi ben bir şey soracağım.
Sor.
En önemli şeyi soracağım.
Sor. Kapatıcı. Ay pardon. <laughs>
Hayır. Şey, kaşa sürülen.
Max Factor.
Hayır.
Kirpik rimel. Rimel.
Rimil, rimil.
Rimel. <laughs>
Ben şimdi bu kahverengi mi?
Tamam. Bunu asla bilemezsiniz.
Kahverengi.
Ben bilirim.
Ne?
Söyle.
Gloss.
Hayır.
Ruj.
Hayır.
Dur. BB krem.
Ya sen de her şeyi biliyorsun.
<laughs>
Bir öğrenmiş bir krem.
Dur biliyorum ben bunu.
Böyle göstereyim.
Tek bildiği şey.
Ben...
Fondöten.
Yok canım, saç boyası.
Saç boyası mı? Kaç? Hangi renk?
Allık, allık.
Hayır.
Hayır.
Allık.
Dur.
Lip balm.
Evet, lip balm.
O ne be? Ne bileyim ben lip balm mı?
Size bir şey soracağım. Bu ne?
Güneş kremi.
Tamam. Bu ne?
Allık.
Hayır.
Hayır.
Kapatıcı.
Hayır.
Hayır.
Fondöten.
Hayır. Hadi evet.
Ruj.
Bunu sorman çok güzel oldu. Ne o?
Bakayım şöyle bir.
Ver baksınlar.
Fondöten.
Bakayım şöyle bakayım. Zaten isim yazma bir şey.
Fondöten.
He bu şey.
Ne?
Oje.
Hayır.
Hayır, göz kapatıcı.
Hayır be, sen de bir öğrendin, kapatıcı gidiyor.
Şey
Kaş kapatıcı.
Hayır.
gözaltı.
Hayır.
Ne?
Highlighter.
Highlighter.
Ya ben biliyordum ya.
Highlighter biliyordum ben ya. Hay be. Tüh.
Ada gel yanıma.
Aha.
Ruj.
Bu ne?
Lip balm.
Hayır.
Lip butter. Water lip.
Lip gloss.
Water lip.
Hayır, hayır, hayır.
Water lip yazıyorum burada.
Hayır.
Lip balm.
Hayır, bunun ismi başka.
Ruj.
Hayır.
Bakayım şuna.
Dudak kapatıcı.
Sürme daha, sürme. Gel kapatalım. Hayır.
He bu şey.
Allık.
Hayır.
Yanağa sürülen değil mi bu?
Tint.
Tint mi?
O ne be?
<laughs>
O ne?
Ay sana tint oldum ha. Ay. Yeter ya. Bu ne ya? Tint ne ya?
Bir dakika.
<laughs> O Nivelle.
Baban sabahtan beri söylüyor. Ya hayır, markayı söyleme.
<laughs>
Eyeliner.
Hayır.
Eyeliner doğru. Eyeliner.
Eyeliner.
Bakayım.
<laughs>
Hayır.
Dur bir bakacağım.
Vermem, vermem.
Bir bakmam lazım ama.
Hayır, ismine bakmadan bakacaksın.
Bir bakayım.
Bak böyle gösterelim biz sana. Şöyle.
Tamam.
Şöyle.
Fondöten.
Hayır.
Hayır.
Kapatıcı.
Ne
Hayır hayır.
Evet.
kapatıcısı? Ne kapatıcısı?
Gözaltı.
Yanak.
Evet, ne kapatıcı?
Heh.
Gözaltı.
Bildi.
Ben bilirim oğlum.
Sen nereden biliyorsun?
Bu
Bilirim ben.
Ve son olarak
concealer.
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 Ve son olarak bunun ismini soruyorum size. Bu ne?
Anne ben
Bakayım.
Nereye sürülüyor?
şuraya.
Göz kapağına.
Göz kapağı.
Ege sen var ya çok fenasın ha, biliyor.
Ha, orası ne oluyor?
Göz pınarcıkları.
Göz pınarcıkları.
Evet.
Göz pınar.
Doğru mu?
Benim bir futbol bilgim kadar olmasa da siz de bir şeyler biliyorsunuz. Ege'yi de tebrik ediyorum ayrıca. Çünkü ben makyaj yaparken falan yanımda böyle işte tanıtırken falan çok şahit oluyor.
Biliyoruz tabii ki canım.
Bir de ada varsa zaten mecbur Ege bilmek zorunda.
<laughs>
Neyse. Videomuzu beğenmeyi ve yorum bölümüne de yorum yazmayı unutmayın. Siz makyajımızı nasıl buldunuz?
Bence çok güzel.
Kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda bakacağım.
Fıstık gibi yaptım. Aynen. Fıstık gibi yaptım. Hoşçakalın. <laughs>